Türkiye'nin meselesi çok ciddi bir sistem meselesi, çok ciddi bir düzenin bozuk olma meselesi. Ve çıkacak olan hareketin Erdoğan karşıtının ötesinde bir düzen eleştirisi yapması gerekiyor. Bu noktada Refah Partisi'ne dönelim. Refah Partisi o tarihte Erbakan liderliğinde ve Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemde adil düzen diye bir perspektifle çıkmıştı. Adil düzen programı aslında çok da gerçekçi olmayan, çok hayli ütopik bir olaydı. Detaylarına baktığınız zaman ki bayağı bir onun üzerinde çalıştım. O teoriyi geliştiren İzmir Akevler Kooperatifindeki kişilerle de uzun uzun tartışmıştım var. Bu ütopik bir olaydı ama çok cazip bir slogandı adil düzen talep ettiğiniz zaman bu düzenin gayri adil olduğunu söylüyordunuz ve eşitlik vaadiyle çıkıyordunuz. Ama öte yandan İslami bir hareketin içerisinden geldiğiniz için de farklı olduğunuz gözüküyordu. Yani siz bu düzen değişmelidir, adil olmayan düzen değişmelidir dediğiniz zaman hadi oradan nasıl değiştireceksiniz diyenler tabii ki vardı. Ama bir diğer yandan da şöyle deniyordu. E bunlar İslamcı, şu ana kadar iktidara gelmediler. Belki de yapabilirler. Belki de bir şeyleri değiştirebilirler diyerek birçok insan düzen partilerinden bunu özellikle altını çizmek lazım. Düzen partilerinden bunalan, onlar tarafından artık tatmin edilmeyen birçok insan kademeli bir şekilde Refah Partisine yöneldi. Önce yerel seçimlerde, ardından genel seçimlerde vesaire ve bu Olay AK Parti'ye kadar gitti. Orada bir iddia vardı. O iddia düzenin gayri adil olduğu ve kendilerinin adil bir düzen inşa edecekleri iddiasıydı. Ve aşama aşama gerçekleşti. Şu anda da muhalif olan, ülkede işlerin iyi gitmediğini düşünen kesimlerin çok ciddi bir perspektifi, büyük bir anlatıyı çıkartmaları gerekiyor. Bir düzen eleştirisi yapmaları gerekiyor.